3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 163 Tuna Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Tuna Yayınları sayfa 1631. Ülkemizde kağıt endüstrisinin kurucusu kimdir? Açıklayalım. Cevap: Ülkemizde kağıt endüstrisinin kurucusu Mehmet Ali Kağıtçı'dır. Türkiye'de ulusal selüloz ve kağıt sanayisinin kurulmasında öncü rol oynamıştır. Türk kağıt sanayisinin kurucusu olarak bilinir. 2. Engin Arık ülkemizin gelişimine hangi alanda katkı sağlamıştır? Söyleyelim. Cevap: Engin Arık, nükleer fizikteki çalışmalarıyla tanınır. Deneysel yüksek enerji fiziği alanında yaptığı çalışmalarıyla uluslararası alanda tanınmıştır. Arık, Türkiye'nin toryum açısından zengin olduğunu belirtmiş ve toryumla çalışan nükleer reaktörlerin kurulması konusunda da araştırmalar yürütmüştür. 3. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 163 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.